Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Allahumme salli ala Muhammed. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Sözlerin en güzeli Allahu Teala'nın kitabı olan Kur'an-ı Kerim, yollarında en güzeli Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin yoludur. Rabbimizin izniyle Fussilet suresini okuyup anlamaya gayret ediyoruz. Allahu Teala zihnimize açıklık ihsan etsin. Kur'an-ı Kerim'de yedi sure ardı ardına Hamim diye başlıyor ve bu Hamim harflerinden sonra da illaki Allahu Teala kitabı da gündem yapıyor. Bu yedi sure ile ilgili olarak Abdullah İbni Mesud'un şöyle bir ifadesi var. Her ne zaman Kur'an okurken ben bu surelerin yanına gelirsem sanki diyor içinde süsleneceğim, içinde güzelleşeceğim, mutluluk yaşayacağım, gül bahçesine girmiş gibi hissederim kendimi diyor. İbn Abbas Hazretleri de her şeyin bir özü vardır. Kur'an'ın özü de hamimlerdir, havamimdir diyor ya da Ali Hamim. Yani bunlar Kur'an-ı Kerim'de Allahu Teala'nın ardı ardına koyduğu ve her birisi bizim için ayrı bir yol, yordam öğreten bilgi merkezleri, bahçeleridir. Böylece değerlendireceğiz. Allahu Teala bize sesleniyor, bize konuşuyor. Dolayısıyla Rabbimizin konuştuğu her bir bölüm, Kur'an'dan her bir sure ve Kur'an'ın surelerin her bir ayeti Mevlamızın bize sunduğu cennet mesajlarıdır, yollarıdır. Ve bütün kalbimizle, bütün zihnimizle, bütün benliğimizle buyur Allah'ım deyip döneceğimiz bilgilerdir. Çünkü yine ifade edildiği gibi hani insan dostlarıyla oturup konuşurken onlara bütün bedeniyle döner. Ki Resulullah'ın sünnette budur biliyorsunuz. Yüzüyle ona döner. Kulağıyla, benliğiyle, hele sevdiği birileriyle oturuyorsa ki dostlardan bahsediyorum, her şeysiyle onu anlamaya, onun sözünü kavramaya çalışır. Güleçliğiyle, coşkusuyla. Düşünün, kelamın sahibi Allahu Teala, beni yaratan, yaşatan ve kendisini razı etmek durumunda olduğum ve kendisinden nimetler sebebiyle de zaten razı olduğum Rabbimdir. Külfetlerine de, vereceği, vereceği her şeye de razı olduğumuz, imtihandan razı olduğumuz Mevlamızdır. Onun bize ikram ettiği bu kerim kitabına ulaştığımızda, onun önüne oturduğumuzda da böyle olmak zorundayız. Bütün kalbimizle, bütün zihnimizle, bütün varlığımızla buyur Allah'ım, şifa sendedir, çözüm sendedir. Sıkıntılarımız var bugün bireysel, toplumsal, her konuda sen çözeceksin bilinciyle oturacağız.
Bunun gayrısında bütün benliğimle ona ihtiyacım olduğunu da bileceğim. Başka başkası yok ki benim için. Bu şekilde bir değerlendirme olacak. Yine bize gelen bir mektubu nasıl anlamaya çalışıyoruz, bir mesajı kavramaya çalışıyoruz. Ama Allah'tan gelen mesaj konusunda böyle olmazsak bu gerçekten Müslümanlıkla, imanımızla, iman hassasiyetimizle bir araya gelmeyecek bir durumdur. Hamimleri okurken de, Fussilet suresini okurken de bu haldeyiz şimdi. Bütün benliğimizle, bütün varlığımızla ama anlayabildiğimiz kadar, kavrayabileceğimiz kadar. Çünkü bizim de bir istihap haddimiz var, imanımızın da bir ölçüsü var. Ama okudukça Allahu Teala bunu artıracak. Okudukça değerimiz çoğalacak, kaderimiz, kaderimiz daha güzelleşecek diye umuyor. Buna bu şekilde iman ediyoruz. Allahu Teala Hamimleri indirdi, kitabı indirdiği gibi ve Mü'min suresini Fussilet suresinden önceye koydu. Sonrasında da Şura suresi var. Kitaptaki yer olarak da durumları böyle. Ve Allahu Teala bundan önceki surenin son ayetini e, okuyacağım. İnşallah e, Mü'min suresinden böylece Fussilet suresine geçmeye çalışacağız. Gerçi Mü'min suresini öğrenmedik. Fakat bu Kur'an'ın böyle bir sırayla indiğini biliyoruz. Bu zinciri bozmamam gerekiyor. Kitabın ayetlerinin birbiriyle ilgileri var. Bu ilgiyi kenara koymayacağız. Allahu Teala şöyle buyuruyor. فَلَمَّا رَأَوْا بَأْسَنَا, bizim azabımızı gördüklerinde, ayet seksen dört Mü'min suresi sondan bir evvelki ayet. Galu dedi ki kafirler, Âmennâ billah vahde, biz Allah'a bir olarak iman ettik derler azabı gördüklerinde. Ve kefernâ bimâ kunnâ bihi müşrikîn, ve biz kafir olduk, inkar ettik, reddettik, kabul etmiyoruz. Daha evvel müşrik olduğumuz şeyleri, müşrikliklerimizi, Allah'a ortak koşuşumuzu da biz kabul etmiyoruz derler. Oysa felem yeku yenfa'uhum imanuhum, onlara bu imanları fayda vermez. Lemma ra'ev be'sena, bizim azabımızı gördüklerinde, azap geldiğinde, bela musibet üzerlerine yağdığında artık onların bu imanı onlara fayda vermez. Önce iman edeceklerdi Allahu Teala'ya. Sünnetallah elleti kad halet fi ibadi. Allahu Teala'nın geçmişteki kulları için de kuralı buydu. Yasası buydu, sünneti buydu. Ve hasira hunalikel kafirun. Böylece işte bunu buracıkta, bu ortamda, bu durumda, bu son tahlilde imanlarıyla kafirler kaybettiler. Hüsrana uğradılar, yok olup Perişan oldular. Bir inat ömür boyu dokuz yüz elli yıl Nuh Aleyhisselam'a karşı çıktı kavmi. Fakat azabı gördüklerinde, sular seller bastığında iman ettik dediler. Firavun da böyle yaptı. Fakat bu imanları onlardan kabul edilmedi. Bütün bir hayat boyunca Allahu Teala'nın yanında başkalarını tanıdılar, kendilerini büyüttüler, liderlerine tapındılar. Ama azap geldiğinde ise imana döndüler Allah'a sadece tek olarak. Fakat bu iman onlara fayda vermedi. İşte kafirler oracıkta, o konumda öylesi bir imanla kafir oldular ve kaybettiler. Ve ama şimdi Bismillahirrahmanirrahim, Rahman, Rahim olan Allah'ın adıyla okuyoruz. Hamim. Hamim. İşte Allah konuşuyor, dinleyin. Tenzilu minerrahmanirrahim. Yine de bu Allah Rahman ve Rahim'dir. Yani azap gönderendir. Cezası çok şiddetli olandır. Şedidül ikaptır, seriül hesaptır. Güç sahibidir ve helak edicidir, kahhardır. Fakat Allahu Teala kullarına yaşadıkları hayat içerisinde de Rahman ve Rahim olan bir Allah'tır ve kitabını indirir. Ayetleri açıklanmış, güzelce anlasınlar diye onlara söylenmiştir diye sure devam eder. Bu azabı anlatan Mümin suresinin son bölümünün ardından merhametle Rabbimiz bize tekrar tekrar gelin, yaşarken, hayat sizdeyken gelin, toparlanın, ayağa kalkın, bırakın şu inadı, yola gelin diye çağrıda bulunur. Bütün dünya insanlarına bakın ki kafirliğiniz sizi hüsrana götürüyor. Nankörlüğünüz, Allah'a karşı olan ilgisizliğiniz, onun ayetlerini yok saymanız sizi inkara götürüyor demektedir Mevlamız sanki. Bu ayet-i kerimelerle, yani Mümin suresinin inişiyle ilgili olarak e, bir de şunu söylemiştik hatırlarsanız. Utbe bin Rebi'a'ya Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın bu sureyi okuyuşunu ve Mekke kafirlerinin bu konudaki tavırlarını söylemiştik. Bu konuda bu ayetlerin bir de Mus'ab bin Umeyr'in ağzından okunduğunu ben kaynaklarda okuyabildim. O da şöyle: Medine'ye Peygamber Aleyhisselatü Vesselam ilerleyen yıllarda biliyorsunuz onu e, muallim olarak gönderdi. Allah'ın dininin davetçisi olarak gönderdi. Peygamberin bir elçisi olarak gönderdi ki bütün müminler aslında Aleyhisselatü Vesselam'ın getirdiği kitabın da birer elçisidir. Yani biz de Resul'ün elçileri olarak yeryüzündeki insanlara insan, ayetleri aktarmak durumundayız. Hem davranışlarımız, halimizle bunu göstermek, ahlakımızla bunu ortaya koymak ama sözümüzle de davet etmek durumundayız. İşte bunun en hoş örneği Mus'ab bin Umeyr Medine'ye gittiğinde Medinelilerde Müslümanlar oluşmaya başladı. Bu Sa'd bin Muaz, Medinelilerin efendisi, E, canını sıktı ve hatta onun yanına öfkeyle geldi e, ve kızdı. Fakat Musab dedi ki buyur otur. Eğer beğenirsen kabul edersin, beğenmezsen e, tamam ben de bu işi bırakır terk ederim gibi bir böyle akıllıca e, onu makul bir duruma davet etti. Biliyorsunuz Mekkeliler böyle makul konulara davet edildiklerinde itibar etmemişlerdi. Daha kaba, daha sert davranmışlardı. Ama Medine öyle yapmadı. Sa'd peki dedi, bu güzel bir cümle, oturdu. Yani bende olanı bir dinle dedi. Sonra ne yaparsan yaparsın. Hareket sana ait. Ve Mus'ab bin Umeyr okudu Fussilet suresini. Bu sure Utbe'ye de okunmuştu. Bu sure Sa'd bin Muaz'a da okundu. Utbe bin Rebia'nın gönül çeperine değmeyen, sadece bir miktar uyarılardan korkup peygamberin ağzını kapatan, anlamıyor değildi, anlıyordu fakat yüreğine değmemişti. Onu değiştirecek bir kıvama gelmemişti. Çünkü asabiyeti, kindarlığı ve inadı onu engelledi. Ve bugün şu anda, yani şu okuduğum, anlattığım bilgide ise Sa'd bin Muaz duru bir akılla, evet onda da putçuluk vardı. O da kavmine çok bağlıydı. Fakat oturmuş benliğiyle, yani bir sözü tartmak adına akıllı bir insan olarak dinlemeye koyulmuştu. Böyle olunca da yürek açıldı. Ayetler onun gönlüne indi ve böylece Müslüman oldu. Allah'ın izniyle. Şimdi hangi tavır güzel, hangi tavır akıllıca ve hangi tavır gerçekten bizim için daha önde? Tabii ki Sa'd bin Muaz'ın tavrı ve Rabbim bizi de e, o şekilde bir iman ile şereflendirsin. Yani imanımız var ama kitabın ayetlerini anlayarak, kitabın ayetleriyle yol bularak bir imanı arzuluyoruz. Çünkü Müslüman olarak biz bugünün Müslümanlarının imanları e, babadan oğula geçen bir iman türünden, yaşadığımız çevreyle alakalı olarak e, seyrettiğimiz, dinlediğimiz hoca efendiler kaynaklı ya da işte e, bugüne kadar ne kadar dini eğitim aldıysak mevcut ortamlarda birazcık böyle onlarla yürüyen bir Müslümanlık. Üç kulfü bir elham diye böyle hani espri türlü söylüyoruz. Yani sadece bize sunulan, bizim, bizim için öngörülen, bizim için izin verilen dini yaşamaya, öğrenmeye çalışıyor. O kadarlıkla idare ediyoruz. Oysa Allahu Teala'nın cennetine gitmek isteyen Müslümanlar cidden kitaplarıyla karşı karşıya durmalılar ve onu anlamaya çalışmalılar. Buyur Allah'ım demeliler. Akıllarını boşaltarak başka konulardan, yüreklerindeki tüm sıkıntıları gidermesi için Ya Rabbi huzurundayım deme bilincini taşımalılar. İşte Fussilet suresi ile bağlantımız böyle olacak inşallah Sa'd bin Muaz'ın bağlantısıyla. Bu kayıtta bir iki cümle daha söylemeye çalışayım.
Kur'an'ın bu suresine değişik isimler verildi. Fussilet suresi denildi. Çünkü üçüncü ayette kitabın fussilet ayatuhu diye anlatacak. Allahu Teala ayetlerini tafsil etti, açıkladı, bölüm bölüm söyledi, konularını izah etti. Yeri gelecek tekrar söylemeye gayret edeyim. Bu surede de Mümin suresinde Allahu Teala'nın ortaya koyduğu bilgilerin açıklaması var sanki. Yani orada e, kalan konuların bir kısmını Rabbim detaylandırıyor, açıklıyor. Tekrar yeniden gündem yapıyor. Orada ara verilen konu burada devam ediyor. Ve böylece bu sure bir açıklamadır. Kitabın özelliği olarak kitaptan bir bölüm de böyledir. Bütün kitap Kur'an bir tafsilat, yani Allahu Teala muhkem kıldığı, sağlamlaştırdığı bilgilerin bize bölüm bölüm açıklanmasıdır. Kıssalarla açıklar Allahu Teala, vaatlerle, vaidlerle bunu izah eder. E, yasalarını ortaya koyar, helaller, haramlarını, cezalarını, mükafatlarını söyler ve bölüm bölüm Allahu Teala bu kitapta bize cennet yolunu da detaylandırır, açıklar. Bunu söyler. Bunun için sure Fussilet. Bir de bu sure Hamim Secde ya da sadece Secde ismini aldı. Oysa Kur'an'da başka secdelerin bulunduğu sureler de var. Her bir, yani Kur'an'ın biliyorsunuz secde ayetlerinin olduğu surelerine bu isim verilmedi. Bununla alakalı alimlerin şöyle bir ifadesi var. Fussilet suresine Hamim Secde suresi denmesinin nedeni bu surede iki secde sanki karşı karşıya gelmiştir. Birisi gerçekten secdeye tek layık olan Allahu Teala, ama öte yandan müşriklerin Allah dışında kulluk yapıp eğildikleri, bunların bir tartışması gündemdedir ve gerçekten tek secde edilecek makamın Allah olduğu burada beyan edilmektedir demişlerdir. Bundandır sure secdedir. Ya da Mümin suresiyle, Gafir suresiyle kendisinden bağış dilediğimiz ve kendisine iman ettiğimiz Rabbimiz karşısında biz kafirlerin hüsrana uğramış olanların yaptığı gibi yapmaz. Kulluğa dönük bir hayatı yaşamak için de Rahman Rahim olan Allahu Teala'nın dinine uygun bir hayat ortaya koyarız. Bu sure bir de böyle secdedir. Kur'an'daki diğer secde suresi de biliyorsunuz Lokman suresinden sonraydı. Bu surenin başka isimleri de var. Mesabih denilmiş, işte lambalar anlamında, akvat denilmiş. Çünkü burada rızıkların dünya üzerine nasıl konulduğu ilerleyen ayetlerde bize izah edilecek. Bundan dolayı bu sure bu adı aldı. Son bir cümle söyleyelim. Mümin suresinin başında tefsirlerde naklediliyor. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Müslüman seriyelere gönderdiği ordulara eğer pusuya düşerseniz parolanız hamim olsun diyor. Yani e, herhangi bir savaş ortamında bir saldırıya karşı karşıya kaldıklarında Müslümanlar birbirlerini uyarmak için hamim diyecekler. Bu çok e, benim hoşuma gitti. Hem Tirmizi'de hem Ebu Davud'da geçen e, bir e, rivayet bu Efendimiz'den. E, dolayısıyla bugün içinde şöyle bir e, söz söylesek ve öyle bitirsek.
Hamim bizim parolamız olsun. Yani her bir hamimi çağrıştıran bir parola olacak bu. Cehennemin kapılarına karşı bir parola. Dikkat, pusuya düşürecek bizi. Bizi cehennem çağırıyor diyeceğiz. Kafirlerin tüm saldırılarına karşı, felsefik saldırılarına karşı, bize yaptıkları ekonomik saldırılara karşı, dünya, zihin dünyamıza, gönül dünyamıza, şeytan ve dostlarının yaptığı tüm saldırılar karşısında pusuya düşmemek için bizi uyaracak, bizi kendimize getirecek parolamız hamim olacak. Dolayısıyla bu Ramazan inşallah Fussilet'i ama Allah'ın izniyle aslında bütün hamimleri öğrenme derdindeyiz ki bu bahçede biz de gezelim Abdullah İbni Mesud gibi. Allah razı olsun, Allah'a emanet olun.